Gel. Uy. Acıktın mı? Ha? Yanına gel. Ha, ben sana biraz da biber getireyim, dur. Geldi bak, değil mi? Ben size pilav vereyim, dur. İyi. Dur. Gel. Gel. Gel, gel canım. Gel. Gel. Gel, gel. Gel. <laughs> Nereye, tamam mı? Uy, sen ne zaman geldin? He? Sen nasıl bırakırlar? Sen güzel köpek. Lan hepsi bulduğum hayvan. Kendimkilerin kökünü kazar. Gel hanım kızım gel. Tamam. Gel buraya. Gel. Dur kızım, oğlum. Gelmediğim zaman rahatsızlanıyorum. Yol boyuna gelirken zaten köpekler ben Yozgat'tan gelirken yönleri o yanda beklerler. Ben korna çaldığım zaman eğer yolun kıyısında yoksa koşar gelirler. Akşam tekrar ben de burada 5.30-6 gibi giderken inanır mısın köpekler yönünü bu tarafa doğru dönüyor. Yozgat'a gittiğimi biliyorlar. O şekilde yoluma çıkarlar, beklerler. Ve bunu etmediğim zaman bazen gelmiyorum. İstersen işlerimiz oluyor. Ya işte bazen sıkıntı çünkü 28 kilometre buraya Yozgat'a. Bu da büyük bir maliyet tabii günlük gelip gitmek itibariyle. Allah senesin geceleri uykuma giriyor. Diyorum ki çünkü vicdanen kendimi sormuştum. O hayvanlar diyorum yolda gelip geçerken benim verdiğime alıştılar. Ben gitmediğim zaman ben onlara alıştım. Ben bunun hesabını nasıl vereceğim diye zaman zaman da uykularım kaçtığı oluyor. Bayağı ekmek alıyorum efendime söyleyeyim. Genelde fırınlardan bazen onu da bulmakta sorun sıkıntı çekiyoruz. İşte lokantalardan alıyorum. Bazen hatta inan bayatta bulamadığım zaman taze ekmek de alıp gelmek mecburiyetinde kalıyorum. Çünkü hayvanlara aç koymamak için o şekilde de şey yapıyoruz yani. Rabbim bunlara veriyor. Bunların olduğu zaman ben sıkıntı çekmiyorum. Yoksa aldığım maaş da belli ama Cenab-ı Allah bir bereket ihsan ediyor sağ olsun. İşte o şey çoluğum çocuğuma destek oluyor. Yoksa sadece şey olmuyor yani. Ben şura bura 12 yıl kesin hayvanlarla. Bura benim 15 yıl oldu. 12 yıldır bütün hayvanlarla. Kışın bile bazen yol kapalı olur. Ta karşıdan oradan 1,5 kilometre karda kışta torbalara bağları gelirim. İşte yol boyunda aynı şekilde. Yollar kapalı olur fırtınada. Çünkü bu hayvanlar orada kaldığı için bazen ben burada çıkamam, kalırım. Kaldığım halde arabam burada kalır. Ben sırtıma ekmeği alır, o hayvanların yolun kıyısına dağıtır gelirim. Hazır mı benim arkadaşlar? Hazır. Gel kurban. Allah senden razı olsun. Murat Bey sağ olsun 5-6 senedir böyle yaz kış bu hayvanlarını yolda dağıtmak için spor usulü. Şunları ben bir arabaya koyayım.
Evet. Bekir abi. Köpeklere mi götürüyorsun yine?
Ya Allah kısmet ederse yine aynı şekilde.
İyi bakalım ya.
Aynen görev devam. Sen
Bekir abim her sabah gelir. Köpekleri buradan bayat ekmek alır. Dışarıda kalmış sahipsiz köpekleri besler. Kendisi çok duyarlı bir vatandaş. Her sabah gelir.
Teşekkür ederim Mustafa Hüseyin. Allah razı olsun. Eyvallah Mustafa Bey. Allah razı olsun.
Bir de pilav.
Var mı? Yalnız adımı.
Sürekli biz burayı açalı 3 yıl oldu. Daha öncesi de var. Sürekli Bekir abi gelir. Bizim burada müşterilerimizden kalan böyle bayat kalmış ürünleri alır. Sahipsiz hayvanlara yol boyunda dağıtır. Yani bir kendine görev edinmiş bunu. Biz ona çok teşekkür ediyoruz. Hem de değerlenmiş oluyor. İsraf da olmuyor.